Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşime Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Şimdi videomuza geçelim. Ayaz ne yapıyorsun? Çok büyük bir sessizlik. <laughs>
Var da.
İtaç mı senin adın? Ha, davet et.
Yo.
Benim kameram niye buraya kaydı? Neyse.
Yok.
Of. Senin görevin vardı değil mi bir de?
Poco, pocho, chopo.
Karakterin adını niye Poco?
Kokoriko.
Karakterin adını niye Poco yapmışlar acaba? İngilizce galiba ha?
Pocho.
Poco. Poca Poco. <laughs> Neyse.
Pocho, pocho, pocho.
Neyse. Şimdi çift hesaplaşmaya girelim de. Az kalk biraz seni görsünler. Bir aldık değil mi?
Ben Nanik.
Nanik. Nanik. Yo, Poco aldın.
Babik. Nanik. Nani çıktı ya.
Görmüyor. Ha, onu diyorsun.
Çok
Az gelsene yanıma, seni görmüyorlar. Sen şu kutuyu al bence.
Kay biraz.
Kayayım, tamam. Gel abi. Ayaz sen bir iki üç kutu kassana. Ben aşağıları biraz gitsem olur.
Olmaz.
<laughs>
Öleceğim çünkü.
Sen bir kutu kas.
Biliyorsun. Lan öleceğim. Lan gidin oğlum.
Bir şey olmaz, dur ben.
Uy.
Hui ne?
Lu'yu öldürdüm.
Hello. Ben de bir şey sandım.
Lu.
Ama ya. Ne kadar şanssızız. Ayaz benim bir çok sinirlendi bak. Bak Ayaz bak.
Biliyorum.
<laughs> Biliyorum. Tamam az gel. Artık gelebilirsin <laughs> herhalde. Ayaz şimdi gel Edgar'ı öldürelim bir. Gıcık oldum çünkü. Heh. Hayır kaç. Hayır. Lütfen. Onun için kaç zaman uğraştık. Gel Ayaz gel. Delirtti bizi ya.
Ya.
Poca toca ya.
Ben
Muhteşem bir taktik yapacaktım. Mahvettin. Edgar. Oha, 8 yüklü Belle ne yapıyor lan burada? Öldürür, mahveder bizi. Ayaz lütfen gelir misin yanıma? Öldük. Galiba öldük.
sıkıştık ya.
<laughs> Çok güzel.
2'de
Ben 2 kupa aldım.
3 ben.
Ha şey çünkü.
Görev kasmayalım. Ha. Ben bir almayayım ya da ne alsak? Jack'i alalım. Jackie güzel. Jackie. <laughs> Ne oldu? <laughs>
Futbol değiştirdim.
Bul.
He?
Ne dedin?
Futbolu.
Hı.
Bot.
Ayaz sen bot musun yoksa pro musun?
Dot.
Bot?
Tot.
Değil, dot.
Dot.
Ana Rico var. Rico Tito var.
Rico.
Rico geldi, Pito geldi. Rico Tito. Tito.
Tito, Tito.
Tito ne yapıyorsun?
Tito. Tito. Geliyor. Lan. Ay ana. Mama.
Hayır öldürme lan. Ya ben niye ölüyorum? Ne oldu? Ölmedin değil mi? Lan ölme. <laughs> Nereye gidiyor?
Lan.
Nereye gidiyor? Şaşırdın mı?
<laughs>
Bana bakıyor böyle. <laughs> Şaşırırsın öyle.
Oyunu sanmadım.
Gel buraya.
Koç Rico. Ben koltuktayım.
Ayaz sen harita yapacak mısın?
Yapacağım.
Ne haritası? Haritanın adı Ayaz Dilmaç ha?
Yok.
Arda Dilmaç.
Pro. Yok.
Tamam. <laughs>
Sıfır. Ay. <laughs> Sıfır.
Bazenleri sıfıra fısır diyor ya.
Yani.
Eğlencesine.
Kafam karışıyor.
<laughs> Sıfıra fısır diyor.
Hadi yeter.
Nasıl bir şey ya?
Aa, tekrarla.
İlk defa böyle bir şey duydum. Değişik ya.
Tekrarla dedik.
Tekrarlamayacağım. Dur. Bir dakika.
Oo.
Dynamite alalım.
Bir şey çıktı.
Ne çıkması mümkün değil.
Hiçbir şey.
Sana bir aydır hiç karakter verdi mi?
Verdi ya.
Ne verdi?
Şu hayır Merayla boşver.
Ayaz ben sana şu kutuyu bedavaya vereyim mi? Al sana.
Hiçbir şey yok.
Hepsini verdim.
Yeah, oh my god.
Oh my god ne demek lan?
Ya boş ver tamam.
Arada sırada diyorsun da o yüzden.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bilmiyorum ne lan?
Ne oldu?
Dilin mi çıktı?
Delim çıktı. Delim çıktı.
Bence biz proyuz ha.
Ne bu kız?
Ayaz!
Eyvallah.
Çık oradan. <laughs> Öldük ha.
La böcü. Böcü. Böcü çarçı.
Ya nerede bu?
Rozo. Rozo.
Şu manyak Rosa var ya, beni delirtti. Ayaz galiba öldük. Leonat. Leon ne lan o?
Karlı. Tu. Tu mu? Tu ne demek?
Stu karakterdir Ayaz, unuttun mu?
Biliyorum.
<laughs>
Ay yardım edin.
Ya Edgar.
Edgar delirtti bizi bugün. Ha.
Ha.
Ha ne lan? <laughs> Aynı anda ha dedik.
Ha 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 ha.
Ayaz öldürebiliriz.
Virüs değil bu. Arkadaşlar. La sağ dedim sağlama.
Uf süper ya. Bu sefer 10 kupa. Ay 9 kupa ya.
Oldu.
Ben ne güzel sevindim 10 kupadır diye.
Ben olsaydım bu.
Ama çift hesaplaşma olduğu için tabii ki de.
Oha.
Biz mi öldürdük? Ha. 9 kupa çok iyi birisidir. 9 kupa.
Oha. Kupa.
Emz mi, Jesse mi, Nita mı, Gale mı, Shelly mi?
Peşi peşi.
Shelly mi? Colt. Nita. Nita aldım. Ben Nita'yı çok severim.
Arda, benim bu görevim var.
Adı ne? Ha, boss savaşı tamamla, tamam.
Büz büz.
Boss tamam.
Boz. Boz.
Ya ama ya çok şey ya. Zor olabilir o. Belli olmaz.
Muhammed yok mu?
Muhammed oynamıyor şu an.
Hadi.
8 bit alayım bari. Olur mu?
Kral Arda Baba. Kral Arda Baba.
Ya o nasıl bir takma isim ya? Ha o benim ya.
O
Kendi takma ismime gülüyorum.
Omar dedi. Biliyorum. Vardım. Görmüyorlar. Kaç oğlum kaç kaç. Kaç. Aleykümselam.
Ya geç. Allah Allah.
Lan kos etek giydim.
Ayaz öldürebilir misin?
Muhammed hayır Muhammed yok.
Lütfen. Ya 8 bit senin ne yapmışlar? Bacağını mı kırmışlar bu kadar yavaş gidiyorsun?
Evet la harbiden.
Delirtmişler bence bunu.
Kaplumbağa gibi yürüyor.
Kaplumbağadan daha yavaş demek ki. Hayır ölmeyeyim lütfen Allah'ım lütfen. Aa son anda.
67 can. Oy. Oy. Allah.
1000 can 1000. Ya hayret bir şeysin 8 bit.
Geliyorum Arda. Hariyet bu boss. Boss.
Ya boss 1200.
Aa. Lan benim.
Ya Ayaz daldılar.
Lan.
Hadi az kaldı hadi hadi.
40.
Şöyle bir güzelce yapalım.
Ben buradayım.
Hadi.
Hallederim.
Allah.
Arkamdalar. Sen gitsene bu boss.
Boss.
Boss boss.
Az boss ne demek yani, dev gibi bir canavar mı?
Ha, hayır.
Evet. Galiba. Aa öldürüyor. Nereye öldürüyoruz? 50.000 canavar. <laughs> 5000 zannettim birden.
Allah!
Takım arkadaşın yok edildi diyor. Çok da güzel söylüyor.
Sürsi, sürsi, sürsi.
Surce. Surge.
Sürge, sürce.
<clears throat> Yahu oradan nasıl vuruyor Ayaz?
Sürse, sür.
Hayalet mi? Duvar içinden geçiyor galiba. Ya Rabbi. Bunu öldüremiyoruz ya, dur.
Ben artık siz gidin gidin. Ben bunun gıcığını halledeceğim.
Bu gıcık boss değil mi? Ayaz 10.000 hadi lütfen lütfen. Bak o kadar yaklaşmışken. Oh tam tamamladım boss'u. Ay şey.
Vay!
Görev.
İkisi.
Hangisi? Oo 600 jeton. 500. Dur ne dur. 1100 jetonun oldu.
Kaç?
Ayaz hadi bir daha. Yo senin o yo yaptık yaptık.
İki tane.
Bir tanesinde geliyor. O zaman şimdi çifte gerek değil mi?
Bir de futbol da var.
Futbol. Ben futbol ya onu sonra yaparız. Olmaz.
No, hayır. Hadi ya.
Ya hazır ver.
Ya ben futbol diyorum.
Ya of. Şimdi yenileceğiz yine. <laughs> Kaybedeceğiz 0. Of.
Görevim var.
Neyse.
Ya bindik onduk.
Of.
Max mi?
Oha Mr. P varsa biz bittik ya. Valla.
No.
Biz oyundan çekelim. Ay çekilelim <laughs> çekelim diyorum ya.
Ya yarın Roblox çekelim.
Sanki kupon çekiyoruz.
Roblox. Korkak ya abi. Bir git. Bak.
Ya şu boğaya gıcık oldum ha. Ayaz hadi.
Nasıl?
Ya gıcık oyun vallahi ya. En sonunda Brawl Stars değil ya.
Ya.
Bu videodan sonra büyük ihtimalle Roblox videosu gelir.
Ya biz bence bu oyuna çıkak. Durdur.
<laughs> Hayır. Hayır, bir kere başlamışken geri dönemeyiz.
Ya
Of tamam ya diye üzülüyorsun.
ben mat
Matematik.
matematik
Ayaz senin matematik dersin nasıl? Neyse onu boş ver de Ayaz hadi. Vursana şunlara.
derste alakası öldüm ya.
Ayaz vur.
Lan.
Hayır hayır. Muhteşem, çok iyi.
Sana
Yay. Kaybettik. Aa kaybetmedik.
kaybettik ya.
Ya ben şunu bir ortaya alayım.
Lan eder.
Ya hiçbir yer uygun değil. Ha şöyle.
Git lan.
Ya sen hayırdır Colt bugün, bak ben sana dedim. 5 kupam gitti ya. Bak tahmin ettim.
3 kupam gitti ya.
Brawl Stars.
Bros. 3 tane.
Ayaz 3, bir dakika artık. Bakamıyorum da buradan. Az gösterir misin? Aman.
5 ya.
Açsana. <laughs> Ha, savaş topu görevi de olsun ne?
Ne?
Savaş topunda ne? Kazan mı kaybet mi? Ne abi? <laughs> Kazan mı kaybet mi? Ayaz hadi.
Niye koşuyor?
Çok güzel bir sessizlik var.
<laughs>
<laughs> Ayaz hadi söylemiyorsun o yüzden.
Elmas kapmaca da var orada.
Sessizlik. Ayaz. Ben çıktın mı oyundan? Yok. Çıkmadı da. Ayaz <laughs> görevi söyle. Görevi söylemiyorsan bırakalım yani. <laughs> Bakayım. Ya o değil ya. Olmaz zaten artık jeton meton gelmiyor ya.
Ya başka yok, tek elmas kapmaca futbol kadar.
Ya futboldaki görev mi? O... Bakayım kaç? 250 tamam. Bir dakika beyefendi. <laughs> Bakamıyorum ya.
Ne vardı?
Neyse. Tamam <laughs> savaş topuna gir tamam.
Dolar mı?
Öldürücü ama öldürecek birisini al. Güzel güzel dövüşen birisi. Ben Nita alayım da yine kaybetmeyelim. Of. Hadi 2 saat seni mi bekleyeceğiz? Ha ben hazır vermemişim. Ben 2 gündür böyle <laughs> yapıyorum ya. Ne oluyor ya? Gel şuradan bir tane vurayım sana da.
S O
Öldür artık be.
K
Ay sen kimseyi öldürmedin şu an.
B
<laughs> Çok güzel. Görevi tamamlayamazsın.
Hangi görev?
Ayaz lütfen yardım et. Allah aşkına.
Lan!
Yardım et.
Nicholas. Nicholas.
Allah'ım ya. Niye ultiyi attım? Bilmiyor muydum şey olacağını, kaybedeceğimizi. Tabii o anda akıl gidiyor mu? Akıl kalmıyor.
La. Koşarda.
Lütfen öldürelim. Çok güzel söyleyelim. Ben şarkı bilmem ki. Ne diyorum ki ben de. Ya yeter emz memz ya. Emziksin. Emz. Emz nasıl bir at? Öyle ekler getiriyor. Hadi Ayaz. Ya birbirimizi...
Bıktım bıktım.
Vallahi bıktım.
Nasıl öldürmedim?
La ya.
Allah'ım lütfen öldürelim hadi.
Lan.
Çok güzel.
Oha.
Oley. Kaybettik. Oley, kaybediyoruz.
Ağzını burnunu da.
Çok güzel. Kupa kaybediyoruz. Kupa kaybetmeye devam ki.
Ya bir Roblox çekek ya. Ne
Eksi 5. Neyse.
Bugünkü.
<laughs> Evet, tahmin ettim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.
Bay bay.